Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere ünlü oyuncumuz Gökberk Demirci'den ve Güzeller Güzeli Özge Yağız'ın annesi Filiz annenin yeni bir fotoğrafını getirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz Filiz anne Gökberk Demirci'ni çok seviyor arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Filiz anne birbirlerini takibi, takip ediyorlar ve Filiz anne Gökberk Demirci'nin paylaşımının paylaşımlarına yorumlar yapıyor. Biz de o fotoğrafları sizler için getirdik. Umarız beğenirsiniz. Birbirlerini tek bırakmayan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin aileleri de birbirlerine çok yakındılar ve birbirlerini tek bırakmıyorlar. Her zaman bir araya gelen aileler mutluluklar diliyoruz arkadaşlar. Bizden bu kadar. Videomuzu izle, izleyip beğeniyorsanız çok memnun oluruz arkadaşlar. İyi seyirler.